Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Niye söylersem, niye az konuşursam ezan okunuyor. Evet, şimdi şeyimizi açıyoruz. Resmimizi. Evet, buraya koyuyoruz derken ne oluyor lan? Aa, tamam, bunu buraya koyuyoruz. Büyütüyoruz biraz. Evet, hatırlarsanız bilgisayarımı göstermiştim. Bakın ben siz yokken neler neler yapmıştım. Siz yokken ben Rainbow Friends 2 Green yapmıştım arkadaşlar. Bunlar derseniz dinozor bu arkadaşlar. Şuraya koyayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün yine konuşacağız. Kısa video çok çekmeyeceğim. Ben uzun video çekeceğim. Hatırlarsanız kısa videomda böyle bir şimdi tuvalet karakter yapmıştım. Hatırlarsanız bu boss'tu. Boss'umuzu da yeni arkadaşımız diye buraya koyuyoruz. Bugün arkadaşlar bilgisayarım var. Bakın. Bu bilgisayarı herhalde bilmişsinizdir. Önceki videomda göstermiştim. Lan ne oldu? Ha. Bakın arkadaşlar, bu benim bilgisayarım diyelim yani. Başka bir ne diyebiliriz? Tamam. Tablet böyle mi dursa ya? Hah. Şimdi bu buraya. Bu buraya. Dursun burada. Bence yakıştı arkadaşlar. Tamam. Evet. Bunları biliyorsunuz zaten. Şimdiden göstermiştim. Uzun zamandır video çekmiyoruz. Bugün video çekeceğiz. Evet. Fatih Selim'e niye ben abone olmamışım ki? Bakın bu da benim hoparlörüm. Hoparlörüm. Bu arada arkadaşlar ben yine sanatgilden bir şey yapmışım ama kırılmış bakın. Pink yapmışım. Bakın pink kırılmış. Aga be. Kırılmış. Evet. Bugün arkadaşlar konuşacağız yine. Hava açıyor herhalde.
Mete Kayagil'e abone olmayanlar bugün hemen olsun. Abone olmayanlar, like atmayanlar bana hemen abone olmalı. Çünkü bayağı abonesi. 1000 abone olalım. Hadi başaralım bunu. Bu arada bildirimleri de açın. Yorum da yapın. Yorum hiç görmüyorum ben. Yorum da yapın. Yorumlara da bakacağım. Birisi yazmış mı yazmamış mı? Bu arada arkadaşlar benim kaktüsü uzun zamandır getirmiyorum. Artık burada. Getiriyorum. Arkadaşlar şimdi kaktüsü getiriyorum. Kaktüs burada. Bakın hatırlarsanız bu kaktüste her şey konuşabiliyordu. Bakın. Her şey konuşabiliyor. Bu kaktüsümüz zaten hep konuşuyor. Abone ve like atın de kaktüs. Herkese de. Abone olun de. 1 milyon abone oluruz inşallah de. Kaktüsün dediğini duyduysanız hemen yapmalısınız. Evet şimdi neyse. Ben arkadaşlar yorumlara yazmışsınız ki niye çok video çekmiyorsunuz? Tamam abartma artık kaktüs. Kaktüsümüz de yeni kişimiz zaten. Alan ne oluyor? Heh. İkinci hesabına bakın arkadaşlar. İkinci hesabıma da bakın. Oradan da videolar çekiyorum artık. Uzun zamandır çekmiyorum. Artık sitenin tek yapacağım. Siz bilmeyebilirsiniz. Google'a yazın izleyebilirsiniz. Yani isterseniz izleyin. Ben izliyorum şu an hala. Bayağı iyi, ünlü. Bakın arkadaşlar biz bayağı iyiyiz. Şimdi kendime abone olma günü. <laughs> Hep uzun çekeceğim ya. Kısa video çekmeyeceğim. Lan ne oluyor? He. Sandalye.
Evet şimdi arkadaşlar. Dediniz ki sen öncedeyken hangi odamdaydın? Ben öncedeyken normal evimdeydim. Bura arkadaşlar benim ikinci evim. Buradan da videolar çekiyorum. Bayağı bura ikinci evimi daha çok kullanıyorum. Birinci evimi çok kullanmıyorum. Tamam. Abone oldum. Kapat. Dur arkadaşlar, bilgisayarı kapattım. Daha göre. Daha çalışmıyor. İstediğim kadar basıyorum, almıyor. Arkadaşlar sizin için bir gün Robux harcayacağım. Roblox oynuyor, oyna diyorsunuz hep. Oyna oyna. 1000 abone değil. 1000 abone değil ya. Bayağı. 799 abone olduğumda artık Roblox bayağı oynayacağım. Robux da harcayabilirim sizin için. Bakın. O yüzden bayağı like like atın atın. Herhalde benim hesap çalındı arkadaşlar. Çalındı. Yeni hesap açtım. Benim hesabı ödemişsinizdir ya. Aynen. Benim hesabı ödemişsinizdir. İkinci hesabım vardı. Şimdi ikinci hesabıma girdim. Bayağı iyi gidiyor. Artık bir haftada arkadaşlar 100, 100, 136 abone olmayı başaralım. Başaralım. Artık bu video kaç saniye olmuş lan? Heh. Artık siz de diyorsunuz ki yeter abi yeter. Ben yani çok, hayır, çok abone ve like atmıyorsunuz ki. 110 oldum, 107'ye düştüm. Bu nasıl bir şey ya?
Bu nasıl bir şey ya?
Kaktüs. Kaktüsle ilgili videolar çekeceğim hep. Kaktüsle bayağı like alıyor.
Kaktüsle ilgili videolar çekeceğim. Kaktüsle bayağı like.
Burada arkadaşlar kaktüsümü sevdiyseniz bu videoya like ve abone atınız.
Kaktüsümü sevdiyseniz bu videoya like ve abone atınız.
Hadi görüşürüz, bu kadar, şaka şaka.
Görüşürüz, bu kadar.
Evet, ne yapabiliriz? En son bir konuşmuştum diye bir video vardı. Şu kadar abone olunca şu oyunu oynayacağım diye. Onu yanlış söylemişim. Onu Bu arada arkadaşlar 150 abone olduğumda ablamı göstereceğim.
Hemen like atın ve bildirimleri açın. Ay bir şey diyeceğim. Ortam çok karışık burada. Aa özlemiştim ya. Eski videomlarda arkadaşlar burada video çekiyordum. Burada video çekiyordum kaktüsle. Kaktüs de vardı işte, video çekmiştik. Aga be. Neyse. Arkadaşlar benim o eski videom, bir yıl önce videom 2024 olursa o video 2 yıl olacak. 2 yıl olacak. Videomun sonuna gelelim. Like ve abone atınız. Görüşürüz. Ve bye bye.